Bilal abi, senin için öldü dediler.
Doğru demişler.
Abi ne film adamsın.
Hadi lan, hadi, hadi. Vay be. Biz Ecevit'in hayatını kurtaralım derken meğer kendi ipimizi çekiyormuşuz. Ha Cengiz abi, ne yaptın, hallettin mi bizim işi?
Hallettim kardeşim. Tekneyle konuştum, her şey tamam.
Lan oğlum ölmemiş ya Bilal abi.
Hani Ecevit abi bıçaklamıştı bunu.
Tezgahmış demek ki. Beni öldüreceksin değil mi abi?
Öldürmeyeceğim Cengiz. Ama niye bir sor.
Niye abi?
Çünkü gidip anlatacaksın herkese. İster Totoş İrfan de, ister Takoz İrfan de, istersen Baltalı İlah İrfan de. Ama illaki de ki, Takoz abim geri döndü alemlere. Anladın mı? Hepinizin anasını silkelemeye gelecekmiş de. Anladın mı?
Anladım abi.
Güzel. Şimdi hazırda ne var?
Nasıl abi?
Yemek ulan.
Ha, incik var abi.
Tamam getir. Hadi müdür. Parmaksız müdür. Epeydir özlemişim seninle sohbet etmeyi. Gel bakalım gel. Gel. Hay. Adam kesmek ne zormuş aga be.